İddia. Bunlar Said Nursi'nin nasıl bir ruh hali içinde olduğunu göstermektedir. Allah aşkına, normalde ruh ve akıl sağlığı yerinde olan birisi böyle şeyler söyleyebilir mi? İddiaya cevap. İnsanlık tarihi boyunca insanlık camiasının en akıllı fertleri olan peygamberler, cahil ve biraz da şöhret mecnunu olan kimseler tarafından hep delilikle suçlanmışlar. Çünkü onlara Allah'tan başka ilah yok denildiğinde kibirlenip kafa tutarlar ve deli bir şairin sözüne bakarak hiç biz ilahlarımızı bırakır mıyız, olacak iş mi bu derlerdi. Mealindeki ayetlerde onların bu iftiralarına yer verilmiştir. İmam Taberi, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama mecnun diyen inkarcıları şöyle tanıtır. Bunlar gerçekten Hazreti Muhammed'in doğruluğunda şüphe etmezler. Şu var ki Hazreti Muhammed'e karşı besledikleri kin, haset, düşmanlık, yeryüzünde büyüklük taslamaları gibi olumsuz tavırları onları hakkı söylemekten alıkoymuştur. Ne ilginç bir tevafuktur ki Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ve sahabelerinden sonra belki de en çok Allah'ı tanıtmış ve Allah'tan başka ilah yok diyerek dünya dinsizlerine meydan okumuş Bediüzzaman Hazretlerinin de mecnunlukla suçlanması, onun Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın samimi bir hizmetkarı, hakiki bir varisi olduğunun göstergesidir. Kafirlerin Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama mecnun, şair, kahin dediklerini ifade eden Tur suresinin yirmi dokuz ve otuzuncu ayetlerini açıklayan Bediüzzaman Hazretleri bunları şöyle yorumlamıştır. Resulüm, ahkam-ı ilahiyeyi tebliğ et. Sen kahin değilsin. Zira kahinin sözleri karışık ve tahminidir. Seninki hak ve yakinidir. Mecnun olamazsın. Düşmanın dahi senin kemali aklına şehadet eder. Aya, acaba muhakemesiz ami kafirler gibi sana şair mi diyorlar? Senin helaketini mi bekliyorlar? Sen de bekleyiniz, ben de bekliyorum. Senin parlak büyük hakikatlerin, şiirin hayalatından münezzeh ve tezyinatından müstağnidir. Kimin hangi ruh halini taşıdığını çok uzak olmayan ahiret hayatında birlikte göreceğiz.